Gideyim de bakayım bari.
<laughs>
Kız bunlar ne? Havuzun içinde uyuyacağız, yatak kuracağız dediniz.
Yemekler yemekler. Ben kola, bak dökerim ben.
Bir mangal yapmadığınız kalmıştı.
Ben kola içeceğim.
Kola mı içeceksin? Kola içiyor muyuz biz?
Ben aslı içeceğim.
He?
Ben bunun içinde şaka açtım ben.
Ice tea mi? Ice tea mi var? İyi peki hadi.
Ama bana yok. Tövbe estağfurullah.
Bir şey diyeceğim Duru. Burada mangal yapamazsınız.
Yaparız ya.
Nasıl yapıyorsunuz? Gösterin bakayım. Gösterin bakayım.
Sallayayım ben seni.
Kız bunlar burada uyuyacak da oyun oynuyorlardı.
Biz çıkacağız, sallanacağız ben.
Sallanmaya geçtiler. Ay ay.
A few moments later.
Havuz, havuz, havuz.
Ya siz ne yapıyorsunuz havuzun içinde? Bu havada havuza mı girilir?
Anne biz bunun içinde uyuyacağız.
Nasıl yani?
Evet. Anne, anne. Lina bir gün bizde kalacak. Biz havuzun içinde uyumak istiyoruz.
Havuzun içine su mu dolduracağız?
Hayır.
E nasıl uyuyacaksınız?
Yatak kuracağız oraya.
Yatak mı kuracaksınız? Ama havuzun içine rahat edebilecek misiniz ya?
Tabii tabii. Tabii biz büyüğüz.
Ay yatakta yatın. Niye havuzun içinde böyle yatıyorsunuz?
Biz ablayız. Ablayız. Onlar küçük. O yatakla, o yatakla
Biliyor musun ben eskiden tatile
Ay durun durun bir tek tek konuşun.
gitmiştik. O yataklar küçüldü.
biliyor.
Artık biz ablayız. Bu kocaman havuzda sayılır.
Havuzun içinde yatacaksınız. Havuzun içine yatak kuracaksınız. Doğru mu anladım?
Evet.
İyi, rahat edecekseniz kurun o zaman. Hadi gel kuralım. Ne kuracaksınız bakalım.
İyi ki doğdun anne.
Teşekkür ederim annem. Hadi koy onu kenara. Koy bakalım. Koy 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 koy. Koşmadan, tamam mı? Bakalım nasıl yatak kuracaksınız? Yatağınızı sevecek misiniz? Beğenecek misiniz? Bakalım. Ama durun durun arkadaşlar, siz oyuncak götürüyorsunuz.
Evet.
Önce yatağın içine battaniye, yastık koymanız gerekiyor.
Yok ben halıya koyacağım ama oynamayacağım.
Heh. Tamam hadi bakalım. Duruş yastığı, battaniyeyi aldı götürdü. Anneciğim niye o pastayı elinde gezdiriyorsun? Bak bak bak, elinde gezdiriyor. Heh. Ama kim serecek onu? Hadi bakalım bir serelim serelim.
Sen bekle.
Gel bakalım bir serelim gel. Bakın oyuncakları da getirmişler buraya. Oyun hamuru da mı oynayacaksınız içinde? Dur bana yardım et anneciğim, bunu nasıl sereceğim? Bak bunu da koydular buraya. Hadi peluş hayvanlar getirin.
Bakın ben bunları da aldım.
Onları da mı getirdin?
Evet.
Aa, içinde ama yatacağınız yerde nasıl oynayacaksınız onları arkadaşlar? Bunu da sermediler ya. Gidelim başka ne getir? Ah, yastık mı getirdin? İkinize yetecek mi o?
Evet.
İyi tamam peki.
Bir yine ben bu kocaman görmüyor musun? Bir Bir yerine ben yatacağım, bir yerine Lina yatacak.
Lina yatacak. Tamam gel bana yardım et anneciğim. Şunu serelim. Hadi gel bakalım. Tut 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 bakalım tut. Evet. Bir de burasını. Hı. Evet bir de orasını. Lina gel.
Bitti ama.
Tamam Lina gel yardım et Lina. Oradan tut bakalım düzelt. Düzelt aşkım düzelt düzelt düzelt. Hadi bakalım güzel çekil. Heh, düzelt bakalım.
Siz döşersin ben koyacağım.
Duru. Tamam sen de yastığı koy bakalım. Heh. Koy bakalım.
Birlikte koyalım.
Evet arkadaşlar koşmayın bak biraz hastasınız tamam mı? Sakin sakin yavaş yavaş çok güzel bir yatak kuralım.
Ben böyle böyle havaları düşüyorum.
Heh, tamam. Lina sen sıkıldığın zaman havuzun içinde hamur mu oynayacaksın?
Evet. Ben de.
Ay peki televizyondan sizin YouTube kanalınızı da açayım mı?
Evet.
Oo, mısır da patlatalım mı?
Yes.
Hadi önce o zaman gidelim biraz da burayı süsleyelim. Peluş hayvanları getirelim. Olur mu?
Olur.
Hadi gel peluş getirelim. Hadi bakalım. Gel. Gel bakalım gel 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 gel. Bakalım Duruş başka neler getirecek havuzun içine. Lina neler buldun?
Ben bundan alacağım.
Ay ya bakayım o neymiş? Ya buna mı sarılıp uyuyacaksın yoksa? Hadi al bakalım. Duru sen ne götürüyorsun?
Ben bunu şöyle koyacağım.
Ona mı sarılacaksın? Tamam bakalım.
Ben onu yiyeceğim.
Aa Duru da bunları getirmiş. Koyun bakalım hadi.
Ben şöyle koyacağım.
Bakalım güzel olacak mı? Lina sen bugün bizde mi kalacaksın?
Evet.
He? Lina bizde kalacakmış arkadaşlar.
Evet.
Ama buraya nasıl sığacaksınız ya? Bence ne yapın biliyor musunuz? Burada bir güzel keyif yapın.
Hayır, uyuyacağım. Oh.
Bak uyuyacağız diyor. Burada televizyon karşısında keyif yapın.
Hayır.
Sonra yatağa yatın.
Hayır. Hayır, hayır, hayır.
Ay iyi.
Allah küçücük oldu biz Allah'ından değil.
Aa boyama da mı yapacaksınız? Bakın bakın havuzun içine zaten oyuncak koymaktan siz sığmayacaksınız bence.
Hayır, süreceğim.
Aa sığacağız diyor. Hadi göreceğiz bakalım nasıl sığacaksınız. Bakalım başka neler koyuyorsunuz.
Babasına söyleyeceğim, duydum.
Ha gel gel sen gel. Hadi gel bakalım neler koyacağız başka. Bakalım nasıl düzeltiyorsunuz. Neler koyuyorsunuz. Koyun koyun bakalım nasıl sığacaksınız. Hadi bakalım. Gel Duru. Gel bakalım sen neler koyacaksın. Elinde pastayla geziyorsun. Heh. Allah. Kız onları koyarsan nasıl sığacaksın içine? İçine koyma sakın onları. Nereye koyacaksın? Nereye koyacaksın bakalım? Bakalım bakalım nereye koyacaksın? <gasps> Duru yanına mı koydun? Çok akıllısın. Sen var ya sen çok Allah! Dinomuz da geldi. Oo! Ay çok güzel oldu yalnız burası.
Bak gittiler gene, gene gittiler. Bence mutfaktan yiyecek bir şeyler de hazırlayın.
Olur.
O ne ya? Hazırladın mı yoksa?
Evet.
İnanmıyorum, hazırlamış. Ama orada bir tane tost, bir tane hamburger, bir tane pizza var. İkişer tane olması gerekmiyor mu? O ne kız, ne yapıyorsun öyle?
Birlikte yiyeceğiz onlarla birlikte.
Birlikte mi yiyeceksiniz?
Değil mi Duru? Evet.
Peki bir şey diyeceğim, siz nereye oturacaksınız?
Ortaya.
Sığacak mısınız? Hadi bir geçin bakayım, sığıyor musunuz? Hala odaya gidip bir şeyler alma derdindesiniz yalnız. Hadi bakayım nasıl sığacaksın? Yiyin bakayım yemeği. Yiyin bakayım. Şakacıktan değil mi Duru'cum? Ağzımıza sokmuyoruz. Bak Lina nasıl yiyor. Duru nasıl yiyor arkadaşlar. Oy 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 oy, ne kadar acıkmışlar. Güzel yiyin ya. Kız çocuğusunuz siz. Aa. Eyvah, çok kötü yediniz. Her yere döküldü ya.
Ama ben yapmıştım bunu Lina'ya ya. Lina her şeyi bozuyor. Hayır yedim.
Yemiş anneciğim, o öyle yiyormuş. Hapur hapur hızlı hızlı yiyormuş. Hadi bence o yemeği yattığınız yerden kaldıralım.
Bir daha da onun arkadaşı olmayacağım.
Aa, ama Lina üzülür gider. Bu sefer tek başına kalırsın burada.
Ama o benim kalbimi kırdı. Ben ona şeyim yapmıştım.
Bir şey değil mi? Lina öyle hızlı yiyor. Ben de hızlı yemek yiyorum biliyor musun? Hadi bunları kaldıralım. Durun, Lina gitti gene oyuncak odasına. Ne getirecek oradan? Ne getirecek sence?
Bilmiyorum.
Hadi hadi yattığınız yerden yemekleri kaldırın bakalım. Yediniz doydunuz zaten. Heh, bunları kaldıralım. Kaldır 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 bakalım. Koy anneciğim onu da bunun içine. Koy bakalım. Bunları geri götüreyim mi? Hadi bakalım geri götüreyim bunları. Yediniz bir de yattıkları yere koyuyorlar yemekleri arkadaşlar ya. Yattığınız yerde hiç yemek yenir mi? Aa, ne getiriyorsunuz? Bak sesleri kesildi.
Ben yemek yiyorum.
Allah, daha doymadın mı sen? Sen ne götürüyorsun? Bakın bakın gitti, meyveler gitti.
Ben hiç yemek yok.
Bu kadar şey yediler, doymamışlar hala. Yattığınız yerde yemeyin bari. Bakalım nereye gidiyorlar.
Hapur hapur yeriz. Hapur hapur yiyeceğiz.
Hapur hapur yiyecek misiniz? Anneciğim çay mı getirdin? Ay bardak getirseydin. Ben de içerdim Duru. Öyle içilir mi hiç? Aşk olsun anneciğim. Öyle mi içiyoruz biz çayı? Nasıl içiyoruz? Diye bardaktan içiyoruz değil mi? Ne meyvelerin var? Gel sepetine bakayım. Sepetinde neler varmış? Çok güzelmiş anneciğim sepetindeki oyuncaklar. Hah, tamam bunu da koyalım buraya. Oyun hamuru oynayacak mısınız?
Ben oynayacağım şimdi.
Hadi oynayın bakalım. Hadi oyna.
Ben oynayacağım şimdi.
Tamam o anneciğim, Lina ne getirecek sence? Ha?
Kim?
Lina ne getirecek ya? Hala gitti odaya arkadaşlar. Bakar mısınız nasıl uyuyacaklar burada? Ben çok şaşkınım. Burada oyun olur mu ya? Bütün kalemler batar üstlerine bir kere. Vallahi çok şaşkınım. Diyeyim de bakayım bari.
Kız bunlar ne? Havuzun içinde uyuyacağız, yatak kuracağız dediniz.
Yemekler yemekler. Ben kula bak dökerim ben.
Bir mangal yapmadığınız kalmıştı.
Ben kola içeceğim.
Kola mı içeceksin? Kola içiyor muyuz biz?
Ben içeceğim.
He?
Ben bunun içinde şaka açtım.
Ice tea mi? Ice tea mi var? İyi peki hadi.
Ama bana yok. Tövbe estağfurullah.
Bir şey diyeceğim Duru. Burada mangal yapamazsınız.
Yaparız ya.
Nasıl yapıyorsunuz? Gösterin bakayım. Gösterin bakayım.
Sallayayım ben seni.
Kız bunlar burada uyuyacaktı, oyun oynuyorlardı.
Biz çıkacağız, sallanacağız ben.
Sallanmaya geçtiler. Ay ay düşer düşer bak kırık o salıncak, kırıldı o salıncak. Bizim Ela'mız kırdı bu salıncağı. Heh, hadi bakalım siz ne yapıyorsunuz?
Çok sallayayım ya ben.
Ne yapıyorsunuz şimdi?
Aa, aa, havuzumu su patlatıyorlar.
Havuzu mu patlatıyor? Tut Dino'yu tut.
Havuzu patlatıyor ya bizi.
Tut tut Dino'yu tut.
Ay, ay, ay benim parmağımı ısırıyor. Ay benim parmağımı ısırıyor.
Ya Dino, Dino yapma öyle şeyler.
Ay.
Gel bakalım sen benim kucağıma. Duruş, hadi artık yeter. Gelin havuzun içine sığmayacaksınız artık. Hadi daha bir şey getirmeyin. Gelin bakalım. Tamam hadi gel gel gel. Bak bir de boyama kitabı. Evet kalem getirdiniz, boyama kitabı getirmediniz. Gelin bakalım şimdi bunun içinde ne yapacaksınız? Ben birazdan sizin kanalınızı açacağım. YouTube kanalınızı. Sonra ne yapacağım biliyor musunuz?
Ben hamur oynayacağım.
Işığı kapatıp gideceğim. Siz de burada uyuyun bakalım nasıl uyuyacaksınız.
Ben hamur oynayacağım.
Hamur mu? E neler yapacaklar bakalım hamurlarla arkadaşlar.
Anne şeyini açar mısın?
Ha? Bunu mu açayım? İyi tamam açayım hadi bakalım. Bakalım nasıl oynayacaklar. Ay bu nasıl açılıyor dur. Heh, açtım bunu. Ay yapsanıza bunlar çok eğlenceli. Bir şey söyleyeceğim. Uyurken bunları çıkartacaksınız değil mi buradan?
Hı? Evet.
Ha bir tek yastıkla battaniye kalacak değil mi? Evet çünkü bu kalemler hep her yerinize batar Allah korusun değil mi Lina?
Evet.
Hı, hadi bakalım. Bakalım adam...
Hayır, benim odama şaka etme.
Ne?
Benim odama şaka etme.
Sizin odanıza karışmıyorum canım, karışmıyorum ama kalemlerle de yatmayın yani, tamam mı?
Yapacağız.
Bak ya kalemlerle yatacağız diyor. Yatmayın ayol kalemlerle. Arkadaşlar yatılır mı?
Yatacağız tabii ki de. Yatacağız tabii ki de. Çilek de yiyeyim ben de.
Tamam çilek yiyin ama yatarken bunları çıkartın buradan.
Hayır.
Hayır diyorlar ya.
Hayır.
Hayır çıkartmanız lazım. Her yerinize batar.
Hayır.
Aa!
Hayır. Hayır.
Çok ayıp Duru. Çok ayıp. Hiç o kadar bağırılır mı anneye? Ha? Ne o? Şimdi kedi gibi oldun. Ne o anneciğim? Pasta mı yaptın?
Yok.
Ama ben adam yapacaksınız zannettim. Bunlarla çok güzel adam yapılıyor yani. Niye adam yapmadın?
Ama adamlar yok ki.
Nasıl yok? Orada el var, ayak var, şapka var, göz var, burun var. Yapsana adam.
Bak bak bak, pastanın üstüne şekiller yapmış. Çok güzel olmuş ama ya. Vallahi çok beğendim. Bayıldım anneciğim, ellerine sağlık. Heh.
Ben bu şekiller çukurlar yapıyorum. Bak sana yaptım.
Lina sen ne yaptın bakayım? Oo, bana mı yaptın? Vallahi kurabiye mi bu? Bu ne?
Kurabiye.
Biber de yiyeyim, bana yaptın ya. Hemen alıyorsun ya.
Anne ben sana pasta yaptım. Dününkini yemedim.
Ah dur, buradan ucundan alayım.
Bak kurdesini de var.
Çok güzel olmuş. Evet, kurdelesi de var. Onlar üzerindekiler şekerleme değil mi?
Evet.
Şekerlemeli kurabiye. Çok güzel. Bu kalemleri niye getirdiniz buraya?
Yaparız belki var.
Siz gece uyumayacak mısınız peki? Oyun mu oynayacaksınız?
Uyuyacağız. Uyuyacağız ve gerçekten uyuyacağız. Değil mi? Gözlerimiz böyle.
Evet, tabii ki gerçekten uyumanız gerekiyor yani.
Ben böyle uyuyorum.
<laughs> Lina ya. Hadi bakalım, yapacağınızı yapın, görmem lazım.
Ben de her zaman bazen böyle yatıyorum.
Öyle mi yatıyorsun?
Ama yatarken bak böyle yatıyorum. Bak.
Ya Lina öyle uyunulur mu? Ayakta uyuyorsun o zaman sen.
Yok böyle uyuyorum.
Biliyor musun Duru uyur gezer oldu. Videosunu çektim, gördün mü?
Gerçek mi?
Evet, Duru uyur gezer oldu.
Bak böyle uyuyorum. Bak.
Zaten buraya sığmayacaksınız. Bu gidişle yerde yatacaksınız siz.
Anne bak.
Heh, ver.
Anne bak sana büyük bir dev kurabiye yaptım. Bak kurdelesi de var.
Kurdelesi de var. Hadi şimdi ne yapacağız biliyor musunuz?
Hadi kurabiyeleri ye. Küstüm sana. Bir daha da senin çocuğun olmayacağım.
Aa, arkadaşlar ben çok üzüldüm ya.
Ama yemedim sana.
Ama ben önce kurabiyeyi arkadaşlara göstermek istemiştim.
Hayır bu o pastaydı ama sen ye.
Peki.
O pastaydı yedin. Şimdi kurabiyelerini yemiyorsun. Lina'nın kurabiyesini yedi.
Ay, kıskançlık seziyorum şu anda ben burada. O zaman bu kocaman kurabiyeyi yemem lazım. Yedim ama çok üzüldüm bana öyle söylediğin için. Ben şimdi ne yapacağım biliyor musun? Işığınızı kapatacağım, gideceğim. Siz de uyuyun.
Tamam değil.
Hı.
Ben de çıkalım, ısı açalım.
İyi, çıktı, aç o zaman. Arkadaşlar ya beni gıcık etti bu kızlar. Ben ne güzel onlarla oyun oynuyordum. Işığı kapatacağım şimdi, gideceğim, siz görürsünüz. Bu kızlara inat kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, bize yorum yapmayı unutmayın arkadaşlar. Gideyim de kapatayım ışıklarını. Kapatayım mı?
Tamam.
Kapatayım mı?
Tamam.
Birini kapattım. İkisini kapattım. Üçünü kapattım. Dördünü kapattım arkadaşlar. Bakın Lina geliyor. Lina geliyor açmaya. Lina bak hepsini açtı Lina. Hadi bakalım, hoşça kalın yapın bakayım.
Beni de aç. Şurada ne yapıyorsun?
Hoşça kalın.